Selam, ben Ceow ve yine arkadaşımın yeni videosunu bok ettim. Anama bacıma sövdü, ayıp etti ama olsun. İyi seyirler dilerim.
Got a trap house jumping like Jordan. Pull up in the brand new foreign. 300 dash to the paycheck, can't take off, you niggas just bored. AP, it called me.
3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod oynuyoruz ve yanımda Efe var arkadaşlar. Efe hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, bugün mod kurduk. Gördüğünüz gibi. Mesela burada ne var?
Mod kurdum. Ben kurdum daha doğrusu.
Arkadaşlar bu ne?
Kanka garip grup şeyler kurdum da ben.
Neyse moddan gelen bir şeydir.
Kanka şimdi sen ev yap bize.
Sen biraz...
Ben madene ineyim.
Oha, bu fil ne lan?
<laughs> Oğlum. Onlar benim şey videosunda vardı. Korku modda hatırlıyor musun?
İstersen VPN'i kapatıp açıp geleyim yani. Hollanda bağlar belki.
Ha dene de oğlum, yine boşuna zaten. Ne oldu?
Deneyeyim bir. Arkadaşlar geldim. Bir sorun yaşadım da.
Kanka ben maden iniyorum o zaman.
Arkadaşlar.
Serisine.
İn kanka. İyi taş eşyalar yapsana bize.
Kanka sen kendini yaparsan ben indim ta. Şu an. Mağaradayım.
Oha sinek var lan.
Bu arada bizim yakınlarda bir yerde köy vardı, oraya gidebilirsin.
Şöyle bir altıma kazayım arkadaşlar. Veya bir maden arayayım. Maden arayana kadar diyeceğim. Aa, kaplumbağa var lan. Bu da ineği kesti. Arkadaşlar köy buldum. Köyü gördüm. Eben. Eben. Eben arkadaşlar kaç. Arkadaşlar kaç. Bu ne? Bu ne?
Ne oldu lan?
Bu ne? Kanka bir tane Blaze gibi bir şey bizi kovaladı. Beni kovaladı.
Oo, biz derken kanka yoksa.
Arkadaşlarla bizi. Arkadaşlarla bizi kanka.
<laughs> Tamam kanka. Ha köye gittin mi sen?
Köye gittim gittim de oğlum o neydi lan?
Lootla o zaman.
Köyü lootlayayım.
Götüm.
<laughs> Ya kanka dalga geçme.
Ne oldu ya?
Kangurular var. Şimdi golemi keseceğiz. Aha demirci var. Bu kim? Ananı sikeyim. Arkadaşlar dalıyorlar. Ha siktir. Ha siktir. Bu ne oğlum?
No.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka ne oldu?
Kanka sen ne modlar kurdun?
Draugr kim oğlum? Oğlum Draugr kim?
Kanka sen ne modlar kurdun? Sen ne modlar kurdun?
Kanka. Ben bilmiyorum da Draugr kim am?
Kanka kapıyı bir açtım oğlum, bana daldılar 45 kişi.
45 kişi mi? Ebenin
Hayvan gibi daldılar bana. Aa arkadaşlar bu kılıcın özelliği varmış.
Eben gibi iş yapıyoruz diyor.
Hız veriyor bir koşunca, bir de shift'e basınca yavaş düşüş veriyor. Bakın. Çok iyi. Mükemmel.
Kanka köyde demirci var mı?
Var da bu tabela ne? Ya kanka ben göremedim. Oğlum köyü kaybettim.
Kanka demirci varsa alsana amına.
Köyü kaybettim kanka. Darguruk orada bana saldırdı.
Köyü nasıl kaybettin oğlum?
Köyü kaybettim. Heh tamam buldum buldum. Karışım Filiz adında bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. 6 yaşında çocuk güzeli.
Buldun mu lan köyü?
Buldum buldum geliyorum. Geldim hatta. Arkadan iskeletler sıkıyor.
Bu arada şey var ha. Akşam olursa tek başına uyuyunca sabah oluyor.
Evet. Okey.
Aga öyle şeyler kırmışım ki önüm kasıyor amına.
Benim de ananı o ne lan?
Ne oldu lan?
Arkadaşlar siz de duydunuz mu o sesi? Sana da geldi mi kanka? Bir
Yo. Bana hiçbir şey gelmedi.
diye bir ses var. Garip bir ses.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Bu burada yoktu oğlum ya. Yes. Bu ne oğlum? Ananı sikeyim. Arkadaşlar kulaklığın sesini kıstım son anda. Ananı kalbim gitti. Efe kanka sen ne yapıyorsun? Bir daha tıklasam ne olur? Dur tıklamayayım.
Alo, alo.
Çığlık yapayım. Alo alo.
Oğlum ne oldu lan?
Kanka gitti gitti. Kanka sen mi yapıyorsun?
Ne gitti oğlum?
Sen mi yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorum kanka? Ne oldu oğlum onu söyle.
Kanka bak. Gittim kanka, burada bir tane adam vardı.
Elmas buldum.
Siktir git. Kanka dur bir anlatayım. Bir tane adam yoktu kanka.
Ne siktir oğlum?
Bir de tabelalar gelmiş. Az önce geldiğimde yoktu. Bir de buraya bir tane tablo var. Bu ışık ne? Kanka iki tane kılıç. Ananı sikeyim, bir şey koşuyor bana. Arkadaşlar o ses ne? O ses ne? O ses ne? O ses ne? Ananı sikeyim. Kaç. Kaç. Osman yaktılar bizi Osman.
Ne diyorsun oğlum?
Kanka sen ev falan diyorsun da. Evini sikeyim.
<laughs> Oğlum bana ne küfür ne yaptım ben? Allah Allah.
Sikeyim oyun çok kasıyor. Kanka sen bir madenden çıksan Allah aşkına.
Ne? Tamam bekle geliyorum.
Bana çok kötü şeyler oluyor. Arkadan bir ses geliyor.
Koordinatını versene bana.
Koordinatımı dur veriyorum.
Hı.
Aa sikeyim tırtıl var.
İlk.
Hopla. Ben nasıl öldüm? Lan madene düştüm.
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Kanka! Havada uçan iskelet daldı bana. Ne oluyor ananı sikeyim?
Aynısı bende de gözüktü. Bir tane iskeletli bir şey falan. Havada uçmuyordu ama.
Korktum amına koyayım.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Efe senin kuracağın modu.
Ne oldu lan?
Gitmiş ne?
Ne?
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaç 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 kaç.
Ne oldu lan?
Kanka Ignis şarkını sikeyim. Şarkı çok fazla.
İlginiz ne amına?
Ananı sikeyim, şarkı çok fazla. Kulağım sağır oldu. Arkadaşlar kulağım sağır oldu.
Oğlum ne şarkısı, ne diyorsun amına? Ben koordinata geldim yoksun kanka.
Kanka bir tane boz geldi. Ne?
Ya, geldim yoksun koordinatta.
Kanka öldüm.
Ha. Ananı yukarıda boss bar çıktı. Ignis ne oğlum?
İşte kanka. O şarkı veriyor.
Oğlum Ignis ne?
Hayvan gibi şarkı veriyor. Bir tane boss. Ben bunun şarkısını gidince.
Bende şu an şarkı çalmıyor. Benim müzikler kapalı herhalde.
Kanka bende de müzik kapalı da yakında gidince çalıyor.
Oğlum. Ne oluyor amına koyayım ya?
Arkadaşlar bu boss'u nasıl keseceğiz? Bir de şarkı çalıyor. Bakın çalacak gidecek. Bakın ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Alo?
Kanka siktim. Sıçtım.
Bir dakika sen. Aha gördüm lan. Onun amı nasıl boss? O ne oğlum?
Aa kulağım. Ananı sikeyim kulağım. Kulağım bu ne amına koyayım? Heh tamam. Gitti. Gitti. Bu ne amına koyayım? Havada uçan bir şey.
Aga ne oluyor ya?
Ignis yatıyor mu lan orada? Ya amına koyduğumun şarkı verme. Şarkıyı verme. Şarkıyı verme. Tamam gitti gitti.
Kanka bu şarkı çok kötü ya.
Ananı bu ne? Boşluk solucan ne?
Alo? Oğlum havada bir şey uçuyor.
Boşluk. Ananı sikeyim hayvan gibi vurdu. Kaç.
Kanka havada mavi bir şey uçuyor. Ne oluyor?
Bana vuruyor. Bana vuruyor. Bana vuruyor.
Oğlum havada niye mavi bir şey uçuyor?
Bana vuruyor. Sesi çok kötü. Diye. Arkadaşlar Efe kuracağım modu. Şu modu çıkar kanka. Elmas sıçtı lan. Bu ne?
Elmas mı sıçtı? Kanka bu nasıl olsa amına koyayım?
Efe kuracağım modu kanka. Burada da gelecek o boss ballı kişi hayvan gibi şarkı çalan orospu.
Boş yapma lan. En sikerim bak böyle ha.
Ananı sikeyim bu boşluk solucanı bizi beni sikecek. Ananı sikeyim. Takip. Ananı sikeyim oğlum bu vardığının şey değil mi? Oğlum bu ne?
Kanka?
Siren kafa.
Siren kafa ne alaka amına?
Arkadaşlar siren kafa var. Ananı sikeyim. Topu oturma.
Aga siren kafa ne alaka amına koyayım?
Siren kafaya doğru gitmek zorundayım.
Kanka siren kafa ne alaka?
E ben. Ay sen demedim kanka. Öldüm ondan dedim. Pardon.
Kanka siren kafa ne alaka?
Kanka bunları buldum.
Ananın bu ne oğlum?
Bunları buldum.
Bir tane atsana bana.
Şunu atayım kanka. Bu koşunca speed veriyor. Bu shift'e basınca ateş direnci veriyor.
Oha.
Shift'e basınca o da şey veriyor. Yavaş düşüş.
Vay amına koyayım, bu neymiş bana?
Bu yaptı da.
Neyse. Kanka.
Heh.
Sen 2 saattir bir ev yapamadın. Ağlıyorsun 2 saattir, yok o geliyor, şu geliyor diye.
Ev yapamadın mı diyorsun?
Ben ev yapacağım.
Ya, şey geliyordu.
Siktir git madene kanka. Ben ev yapacağım. Madene gider misin?
Tamam kazma mazma at kanka kazma. Aa tamam varmış tamam.
Bekle ben sana atayım bir şey.
Varmış.
Kanka ben attım aşağıları oraya. Alırsın.
Arkadaşlar aldım. Oy aga bu kask ne ya?
<clears throat>
Bayıya helmet. Bana efekt verir diyor. Aa hız efekti verdi. Çok güzel. Lan bana arkadan dayıyor mu? Şerefsiz.
Aga ne oluyor?
Sen kafa geliyor. Ananı sikeyim. Çok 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 kötü ses.
Aga ne oluyor? Ne oluyor?
Çok kötü, çok kötü ses.
Ne oluyor lan?
Kulağım gitti. Efe kuracağım modu. Efe kuracağım modu. Efe kuracağım modu. Arkadaşlar o ne?
Kanka ne oluyor şu an? Garip garip sesler geliyor. Kanka ne oluyor? Alo, sarı oldum ben.
Ben de. Geldim de. Bu ses ne? Ananı sikeyim.
Alo.
Arkadaşlar ananı sikeyim bu ne? Arkadaşlar.
Ben yapıyorum evi yavaştan.
Kanka yap da yap da bu ne kanka? ESP geldi. ESCP.
Ne ki? SCP ne oğlum?
Bu ne amına koyayım?
Oğlum SCP ne amına koyayım?
Bu ne? Shy Guy. Shy Guys geldi.
Shy Guys. Oğlum neden kaymay? Alo.
Kanka Shy Guys diye bir şey efekti geldi. Bağırıyor, ahlıyor karı gibi. Ananı sikeyim.
Kim ahlıyor oğlum?
Mal kanka, mal. Önümdeki bloğu kırdı, koşamıyor. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bu ne? Kırıyor arkadaşlar. Kırıyor.
Kanka sana yine ne oluyor amına koyayım ya?
Kaç arkadaşlar ne oluyor? Aşağı mı düştü? Mal aşağı düştü de. Arkadaşlar her yeri kırıyor. Bu ne? Efe kanka ben maden de yapmayacağım.
<laughs> Oğlum niye?
Lan adam yukarı çıkıyor sudan. Öldüm kanka. Şimdi siren kafa gelecek.
Ya sen yine nasıl öldün? Yine nasıl öldün?
Kanka ne bileyim öldüm ya. Kanka sen mi yapıyorsun?
Oğlum ben bir şey yapmıyorum, mal mısın amına koyayım? Ben bu arada o doğduğumuz yerlerde biraz yakına ev yaptım şu an.
Tamam mı kanka? Sen yapıyorsan yapma kanka. Komik değil.
Kanka bir şey yapmıyorum, mal mısın?
Kanka benim bu arada yapıyorsan kanka 4 tane videomu çöp etmiş oluyorsun da neyse. Tekrardan o madene inmeyeceğim. O madene inmeyeceğim. E ben. Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne?
Ne oldu lan?
Kanka solucan gibi bir şey geldi.
Öleceğim mi geldi?
Show me, show me self falan bir şeyler diyor. Show yourself.
Ne?
Show yourself. Öyle bir şeyler diyor.
Ne?
<sighs> Show yourself, show yourself, show yourself.
Ne?
Öyle bir şeyler diyor kanka. Show yourself, show yourself.
Şimdi sen ona amına. Yapacağım, sen ben taşak mı geçiyorsun?
Ya kanka. Ha kanka kayıt var. Açayım istersen.
Bana TP atsana, eve bitirdim ben.
Ya kanka bu ne ya?
<coughs>
OP yok, OP ver lan. Oğlum sen niye bana OP vermedin?
Ha unutmuşum kanka. <clears throat> Nasıl ev? Kanka.
Bekle, dünyadan aşağı düşüyorum, bekle. İnternetimiz. Arkadaşlar bu arada benlik sorun değil internetimiz.
Kanka ev nasıl? Bence mük oldu.
Ya kanka siktir git ya. Kanka siktir git ya. Seninle oynayalım bir daha kanka. Ya seninle oynayalım var ya. Ya kanka yürü git ya.
Ne oldu oğlum? Kanka bir şey diyeceğim. 2 dakikada ben kasıldım bak. Ha? Üstüme.
Ya kanka yürü git. Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Sen de mi video çektin?
Evet kanka.
Ya kanka siktir git ya.
Bak oğlum bak.
Bir kanka bak 3 kere 3 kere 3 kere 3 kere 3 kere 3 kere videomu bok ettin.
Kanka ama ağlayacaksan oynamayalım.
Hatta 4 bile olabilir.
Ama bak ağlayacaksan oynamayalım kanka.
Ya kanka. Bak ya kanka bir yürü git ya Allah aşkına.
Ama bak çok ağlıyorsun ha. Neyse arkadaşlar iyi çıktı. Oğlum ben bu videonun da burada sonuna gelirim. Video ben sizi like atmayı, ben sizi like atmayı, yorumlara bir şey yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay efendim.